Merhaba. Hiç böyle hayatınızda bir noktada takılıp kalmış gibi hissettiniz mi? Hani sanki ilerlemek istiyorsunuz ama önünüzde görünmez bir duvar var. İşte tam da bu hissin üstesinden nasıl gelinebileceğini basit ama inanılmaz güçlü bir yöntemle ele alacağız. Belki de şu anki durumunuzdan pek memnun değilsiniz, hani bir türlü ilerleyemediğiniz için de sinirleriniz bozuluyor. Şunu bilin ki bu çok ama çok yaygın bir duygu. Eğer bunu yaşıyorsanız emin olun yalnız değilsiniz. Peki ya şu durum? Hani sürekli kişisel gelişim videoları izliyorsunuz, kitaplar okuyorsunuz ama hayatınızda elle tutulur hiçbir şey değişmiyor. Artık bu kısır döngüden sıkılmadınız mı? Sizi bir anda bu durumdan kurtaracak o sihirli anı mı bekliyorsunuz? O zaman size iyi bir haberim var. Evet, olmak istediğimiz yere ulaşmak kolay değil, zorlu bir yolculuk. Ama bu işin temelindeki yöntem o kadar basit ki şaşıracaksınız. Peki nedir bu basit yöntem? Aslında tüm olay sadece ve sadece 3 tane temel kavramda ustalaşmaktan geçiyor. Bakın bu üçünü bir anladınız mı, gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Hayatta ne istiyorsanız, neyi başarmak istiyorsanız bunun sırrı işte bu üç şeyde gizli. Gerçekten iddia ediyorum, bu üçünü doğru bir şekilde kullanmayı öğrendiğinizde sizi kimse tutamaz. Evet, ilk ve en kritik adım kendinize ait, sizi heyecanlandıran bir vizyon yaratmak. Çoğu insanın tökezlediği yer tam olarak burası. Çünkü gerçek bir vizyonları yok. Sadece hani toplumun onlara şunları istemelisin diye paketleyip verdiği belirsiz hayalleri var. Şimdi bakın, bu karşılaştırma inanılmaz önemli. Sol tarafa bir bakalım. Toplumun bize sanki önceden yüklediği o standart istekler var. Ne bileyim, daha çok para, güzel bir ev, iyi bir araba. Yanlış anlamayın, bunlar kötü şeyler değil ama size ait değiller, kişisel değiller. Sağ tarafta ise işte asıl olay burada. Sadece sahip olmak değil, olmakla ilgili tutkulu, kişisel bir vizyon. Yani nasıl bir insan olmak istediğiniz, nasıl hissetmek istediğiniz. Hadi bir saniye durup düşünelim. Gerçekten siz olmak nasıl bir his olmalı? Güçlü mü hissetmek istersiniz, huzurlu mu, yoksa lazer gibi odaklanmış mı? Sabah yataktan fırlayacak kadar enerjik ve heyecanlı olmak mı? İşte vizyon tam olarak bu sorunun cevabıyla başlıyor. İşte bütün meselenin kilitlendiği yer burası. Vizyonunuz o kadar heyecan verici olmalı ki, telefonunuza gelen o anlık bildirimden, açıp izleyeceğiniz diziden, o anki tembellik etme isteğinizden bile daha çekici gelsin. Çünkü eğer gelmezse kazanan her zaman o anlık zevkler olur. Tamam, diyelim ki o heyecan verici vizyonu yarattınız. Harika. Peki şimdi oraya nasıl gideceksiniz? İşte cevap, çoğumuzun gücünü fark etmediği, fena halde hafife aldığı bir şeyde yatıyor. Dikkatinizde.
Dikkatiniz o vizyona giden aracınız, hatta roketiniz. Şöyle bir düşünün, İnsan dikkati, belki de gezegendeki en değerli kaynak, bütün bir ekonomi, yani teknoloji devleri, sosyal medya platformları, reklamcılar, hepsi bizim dikkatimizi bir saniyeliğine bile olsa yakalamak için milyarlar harcıyor. Peki, bu kadar değerli bir şeyin kontrolünü neden başkalarına verelim ki? Bu söz durumu o kadar güzel özetliyor ki, gözlerimiz nereye bakarsa ayaklarımız oraya gider. Yani neye odaklanırsanız, neyi düşünürseniz, eylemleriniz de doğal olarak o yöne akar. Dikkat her zaman eylemden önce gelir. Hayatınızdaki sonuçlar aslında dikkatinizin nereye gittiğinin bir yansımasıdır. Hepsi bu. Anlatıcı bunu kendi hayatından çok net bir örnekle açıklıyor. Çocukken diyor, aklı fikri YouTube videoları yapmak, izlemek, yüklemekmiş. Resmen takıntı haline getirmiş. Sonuç ne olmuş? Ayakları dikkatinin olduğu yere gitmiş ve sonunda bir YouTuber olmuş. İşte dikkatin gücü bu kadar somut ve net. Şimdi bir an için kendinize dürüst olun. Şu anda sizin takıntınız ne? Aklınız, dikkatiniz gün içinde en çok neye kayıyor? Ve asıl önemli soru, bu takıntı o kurduğunuz vizyonla aynı yönde mi, onu besliyor mu? Eğer cevap hayırsa, hedefinize gidecek yakıtınız yok demektir. Gelelim üçüncü ve son adıma. Bu birazdan soyut, hatta ilk duyduğunuzda biraz tuhaf gelebilir, teslimiyet sanatı. Ama inanın dikkatinizi odaklamanızı ve eyleme geçmenizi sağlayan gizli bileşen tam olarak bu. Şimdi, teslimiyet deyince aklınıza sakın pes etmek, vazgeçmek gelmesin. Asla değil. Tam tersi, teslimiyet, yapmanız gerektiğini bildiğiniz o işe karşı, içinizde hissettiğiniz o direnci, o savaşı bırakıp kendinizi o işin akışına salıvermek demek. Bu hem zihinsel hem de bedensel bir rahatlama eylemi aslında. Bakın aradaki fark dağlar kadar. Sol tarafta o direnç duvarı var. Bir işi yapmamak için kendimizle savaştığımız o anlar. Stres, gerginlik, sürekli erteleme, vücudunuz bile kasılır. Sağ tarafta ise teslimiyet var. O işin içine rahatladığınızda gelen o huzur, o sakinlik, hani akış dediğimiz durum. Savaş biter, sadece bir sonraki adımı atmak kalır. İşin en ironik kısmı ne biliyor musunuz? Biz bir şeyleri ertelediğimizde, dikkatimizi dağıttığımızda aslında ne arıyoruz? Huzur, rahatlama, değil mi? Ama asıl aradığımız bu duygular o ertelediğimiz işin içinde, direnci aştığımız anda gizli. Sonunda yapman gereken şeyi yapmış olmanın verdiği o tatmin hissi var ya, işte o her şeye değer. Peki, tamam. Tüm bu konuştuklarımızı şimdi nasıl bir araya getireceğiz? Gelin bu üç adımlı yöntemi kısaca bir özetleyelim ki hemen bugün uygulamaya başlayabilin.
Olay aslında bu kadar basit. 1. Sizi sabah yataktan fırlatacak kişisel bir vizyonunuz olsun. 2. Dikkatinizi bir silah gibi kullanın ve sadece o vizyona odaklayın. Ve 3. O işi yaparken kendinizle savaşmayı bırakın. Sadece rahatlayın ve yapın. Yani teslim olun. Ve kapanışı sizi hemen şimdi harekete geçirecek tek bir soruyla yapalım. Kendinize sorun. Eğer tüm bahaneleri, tüm o içsel direnci bir kenara bıraksaydınız ve vizyonunuza tamamen teslim olsaydınız, bugün hemen şimdi yapacağınız o tek şey ne olurdu? Cevabı buldunuz mu? O zaman şimdi gidin ve yapın.